Bir ava hazır ol, çok işimiz var. Harika bir macera olacak. Bir süper duper ekstra heyecan içindeyizdir. Göreve giderken, göreve giderken. 5, 4, 3, 2, 1.
Tek boynuzlu.
Gidelim. Biz göreve giderken, göreve giderken. Baba, baba, baba.
Geliyorum.
Biz göreve giderken, göreve giderken.
Antarktika'ya! Burada şöyle diyor. İşte burada soğuk Antarktik Okyanusu'nda o ünlü denizlerin tek boynuzunu görebilirsiniz. <gasps> Gözlerini dört aç Frank.
Üstüne bir şey gelmediği sürece genelde açık duruyorlar zaten.
Duydunuz mu? Tek boynuzu görmek için gözlerimizi açık tutmalıymışız.
Soğuktan açık tutamıyorum ki. Antarktika rüzgarı gözüme gözüme esiyor.
Ben onu görünceye kadar gözlerimi kapatmamak için elimden geleni... Aa hayır, kapattım, gözlerimi kapattım işte. Ne kaçırdım?
Aa, şuradan bir tek boynuzlu geçti. Oradan tek boynuzlu geçti.
Scuba donanımını çalıştır.
Tek boynuzlu geliyorum.
Nereye gitti tek boynuzlu?
Belki buzu kontrol etmesi bittiği zaman balina bize yardımcı olur. Bay Balina, biz bir şey soracaktık.
Aa, merhaba, affedin beni. Sıkıştım kaldım buraya. Oluyor bazen. Siz de bir yüzgeç atsanız.
Biz pati atsak, buralarda bir tek boynuzlu görmüş olabilir misiniz? Çünkü...
Vay canına!
Vay canına! O tek boynuzlu sizmişsiniz.
Aslında adım Norval. Bana denizlerin tek boynuzlusu demelerinin nedeni bu şey. Komik tabii çünkü bu bir diş aslında.
Kim bilir ne kadar diş macunu kullanıyordu.
Ama tek boynuzlu olduğuna göre benimle birlikte evime gelir misiniz? Chloe tek boynuzlusu olmasını çok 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 istiyor da.
Tamam ama şunu tekrar söyleyeyim. Ben tek boynuzlu değilim. Ben Norval'ım ve bu bir balina cinsidir.
Bir daha düşündüm de Chloe'nin tişörtündeki tek boynuzlu balinadan çok bir ata benziyordu aslında.
O halde bir at tek boynuzlular hakkında benden daha çok şey biliyor olmalı, değil mi?
Bu sabah birkaç atla tanıştık aslında. Onlara sorabiliriz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim Bay Deniz tek boynuzlusu. Yani Bay Narwhal. Hoşçakalın.
Rica ederim. Güle güle.
İp kullanmayı unutmayın.
Ah, yine mi ya?
Daha fazla video için ekranınıza tıklayın ve Disney Junior'da en sevdiğiniz dizileri izleyin.